Arkadaşlar merhaba, harika bir ürünle karşınızdayım. Şu an elimde Ledlenser I F iki R var. Ee, güzel bir alan aydınlatma feneri, güzel bir çalışma feneri. Öncelikle e, ufak bir fener, e, bu işin biraz E D C boyutu diyebilirim. Bakın zaten burada çalışma feneri olarak e, kullanılabileceğine dair ibareleri görüyorsunuz. Burada çalışma sistemleri var ve burada da güç unsurları var. iki yüz lümen, yüz lümen, yani power'da iki yüz lümen, düşük lümende yüz arkadaşlar. Spot da var. Orada da yetmiş beş lümenlik bir güç var. Bakalım bunlar neler yapıyormuş. üç saat, altı saat ve dört saat sırasıyla çalışıyormuş. seksen sekiz gram yalnızca I P elli dört sertifikasına sahip ve içerisinde Lion batarya bulunmakta. Görelim bakalım arkadaşlar neler yapıyor bu. Arkadaşlar öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Ürünümüz manyetik olarak şarjlı. Manyetik kablomuz zaten burada mevcut gördüğünüz üzere. Ürünümüz çok ufak, e, belirli e, <laughs> sistemleri var. Bunları da teker teker anlatacağız. Şimdi geldik evet I F iki R'ye. Bakın arkadaşlar gerçekten çok ufak, arka taraftan bir tuşla çalışıyor ve gördüğünüz gibi burada neyimiz var dersiniz. Burada arkadaşlar bir kancamız var. Bu kancamız ne işe yarar derseniz bu kancamızı bir yere asıp bu şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi buradan çıktığımızda kancamızda bir de ne var? Mıknatıs var. Bunu da birazdan deneyeceğiz. Bakın e, burada iki yüz lümen ve yüz lümen veren bir kobledimiz var. Üst tarafta da e, bir tane ledimiz var. yetmiş beş lümen veriyor ama e, Ledlenser'ın zoom yapmış hali gibi çalışıyor. Bastığınızda arkadaşlar yüz lümen, bastığınızda iki yüz lümen, bastığınızda da gördüğünüz gibi spot ışıkla birlikte çalışmaya devam ediyor. Zaten e, ne kadar çalıştıklarını söylemiştim. İşin garip tarafı şurada yetmiş beş lümen var arkadaşlar. Bu spot yetmiş beş lümen ve ben bunu yüz metrede atım yaptığını buldum. Çok enteresan. İnşallah zaten e, biraz daha e, vakit geçtiğinde, biraz daha rahatladığımda ben ne yapacağız? Saha testinde yapacağız. Ama e, çok performanslı olduğunu söyleyebilirim ürünün. E, ürünle alakalı nasıl çalışıyor derseniz arkadaşlar, e, kilit modu var mı? Var. Bakın şöyle beş saniye basılı tuttuğunuzda aslında üç saniyede ilk önce şarjı gösteriyor. Bakın beş tane full. Ardından bana diyor ki evet artık kilitli, istediğiniz kadar basın. Buradan kilidini açamazsınız. Ama uzun süre beş saniye bastığımda gördüğünüz üzere bakın yine bana üç saniye bastığınızda da şarjını söyleyecekti. Evet şimdi artık diyor ki ben kilidimi açtım. Beni kullanabilirsin. E, belli bir süre yüz lümende e, kullandıktan sonra arkadaşlar bastığınızda iki yüz lümene geçmez ama basılı e, sürekli yaptığınızda da modları bu şekilde değiştirmeye gider. E, ama şurasına çok bayıldım. Yani yüz metre verebilen yetmiş beş lümen <laughs> çok iyi gerçekten. E, iş görüyor. Sahada iş görüyor. Hani acil durumda ya da bir motorun e, dibine bakmak isteyeceksiniz şu şekilde. Çalışma alanında dar bir alanı görmek isterseniz çok iyi iş görecektir. iki yüz lümen ve yüz lümen e, modları da gerçekten çok performanslı. Evet az önce anlattığım şey arkadaşlar gördüğünüz üzere çok güzel bir şekilde ne yapıyor? Mıknatısa da bağlanabiliyor.